Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz hoş geldiniz. Bugün YouTuber'ların odasına gittik ve YouTuber'ları bize seslendirttik.
Bir çeşit dublaj sayılır ama öyle bir dublaj değil.
Evet ama
Onlar bizi seslendirdi. Enes Batur'un yaptığı videoda şurada linkine ulaşabilirsiniz. O YouTuber'ların videosundaki sesi kaldırıp kendi sesiyle dublaj yapıyordu.
Biz de kendi sesimizi kaldırdık, onların sesini koyduk.
ama biz Onların sesini kullandık.
Ve onları taklit ettik. Ben Meryem Can falan oldum. Alphan Meryem oldu.
Evet arkadaşlar, bu videoda Efe de ben de
evet, sevdiğimiz YouTuber'ları, saygı duyduğumuz YouTuber'ları koyduk.
Kendi aboneliklerimizden seçtiğimiz YouTuber'ları koyduk. Yani şu anda bir YouTuber bizi izliyorsa beni niye koymamış diyorsanız
size takip etmiyoruz demektir. Yani
<laughs> mutlaka siz de koyacağız, merak etmeyin.
Evet, gelir zaman gelir ikinci video.
İkinci video, üçüncü video. Beğenirse devam edeceğiz.
Evet.
Hemen izleyelim.
Merhaba dostlarım, Ağır Mimar yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün konuşacağımız konu büyüyünce ne olacak?
Bugün yanım.
Yanlış yere baktım, yukarı bak. Lens o kadar aşağıda ki.
Patlattın, korktum ya.
Birinci madde.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün YouTuber vs YouTuber yapacağız. Meryem vs Enes yapıyoruz bugün. Birbirimize 10 tane challenge yaptıracağız. Hazır mısın?
Hazırım.
İkinci madde.
Önce git konuşmayı öğren, sonra gel burada video çek. Bunun hakkı var, hakkı var. Bu adamın hakkı var. Ben gideyim konuşmayı öğreneyim, geleyim, sonra video çekerim.
Videoya videoyu bitirerek gir. Bitirirken de giriş yaparak gir. O halde arkadaşlar bu videomuzdan da bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazlası için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz hemen şu köşeden de abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda bölümlerde görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Baturay var ve...
Merhaba. Çok çok gerginim şu an.
O zaman gidip el bombasıyla başlıyorum bu sefer.
El bombasıyla mı başlıyorsun? Allah kahretsin, korkuyorum ya.
Üçüncü madde.
Belirsizlik niyetlerimize karıştığı anda aklımızın sınırlarının yetmediği tuhaf şeyler hissederiz.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Muhammet ve bugün sizlerle yepyeni videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Sizin bana attığınız yorumları okuyacağım. Biliyorum, lütfen vurmayın vurmayın. Çok fazla kişi bunu yaptı biliyorum.
Ulan 10 dakika video mu olur lan? Senden insan oluyorsa 10 dakikadan da video olur.
Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videoların orijinallerinin linklerini aşağıda verdim. İstediğiniz zaman izleyebilirsiniz.
Eğer videomuzu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi,
Şuradaki butondan kanalımıza abone olabilirsiniz.
Kanalımıza abone olabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.